Hepinize selam. Bugün uyuştur... Bunu söyleyemem değil mi lan? Bugün Walter White oluyoruz. Enter organization name. Kör baba anne sikenler topluluğu. Çok güzel değil mi? Neyse, kamu spotu içmeyin, kullanmayın. Amınıza korum. Yapmayın. Bak yapmayın. İyi bir şey değil, havalı olmuyorsunuz. Götünüzü sikerler 2 yıl sonra. Ya kuş ne anlatıyorsun sen amına? Dur lan, kamera açacağım ben. Grab the trimmers from the storage falan filan. Kola katlanma. Şimdi Twitch'ten bunu ver. Hadi bunu da alayım yanında. Oo. Şimdi bak kesiyoruz. Tık tık tık. Başka? Heh, şurada varmış. Test ettim ben burayı. Şunu at şuraya. Atsana oğlum.
Oğlum yarım ekmek nasıl 75 milyon? Kapıya yazmışsınız 35 milyon.
Product packed. Şöyle tık şuna tak. At. Attık. Output'u alalım şöyle. Görüyorsunuz. Onu suladım zaten, siktir et. Hemen şuradan. 60 dolar. İyi. 90 dolar. 90 dolar. Bak 90 dolar. Onu sikeyim bu adam. Kalbimi kazandı 120 dolar. Kitledim ama enayi. Dayı sen bitmişsin amına koyayım ya. Service. Tamam yep. Siktir git ya. Oo, tırnak kullanmamız son saniye okudum bak, son saniye okudum. Tırnak kullanmamız izin verdi. Ana sikeyim, bu nedir böyle? Map'in altını görüyorum ama.
Yine baştan yine sar baştan, her sene Yeşilköy alevli şorttan, Menekşe sahil her taraf saplı.
Arkadaşlar bu arada ben kullanmıyorum, uyuşturucu kullanıyor gibi görünebilirim hani. Ama götü dağıtmış gibi görünebilirim ama kullanmıyorum.
Sebastian ama götü dağıtmış. Biraz da aptal evlat.
Kullanmayın bak, gene uyarı geçiyorum, kullanmayın, s**erime beni. Havalı değil bak, sigara da havalı değil. Bira içmek sadece bira değil, içki içmek de havalı değil. Hiçbir havalı değil arkadaşlar bakın. Büyük uyarı. Ananı sikim kamera. Şöyle bir garip grup bir şekilde hallettim. Şöyle olsun tamam. Bornoz var lan, bornoz gözük. Geldim. Neyse devam şimdi. Bak şimdi birisiyle gaz station'ın arkası, şurası gaz station. Yakınlaştırma falan bir şey var mı? Oo ablam. Kaç topuk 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 topuk. Kuş da ötüyor, niye ötüyor anlamıyorum bak arada ötüyor. Oo, bu adam ölmüş ama. Bakın içerseniz böyle olursunuz. Adamın gözlere bak, gözlere, gözlerine soktum. Çek hayatını sikeyim senin, çek. Baksana gözlere bak, şaşı bakıyor orospu çocuğu. Biriyle bana bakıyor, biriyle size bakıyor. Bak görüyorsun, gözleri görüyorum bak. Orospu çocuğu olmuş gözler. Şöyle. Abi sen al şunu. Amına koyayım, bu adamın da hiç hani sikinde değil. Polis şuradan gelse görse sikine hiç arka falan yok. Evin önünde veriyoruz. Şunu da ben bir çekeyim ya. Çek hayatını sikeyim senin, çek. Oh.
Hoy adamsın Quaresma.
Selamünaleyküm abla. Çek hayatını sikeyim senin, çek. Body Surgeon Progress. Baba geliyor bak. Oğlum bu ne amına koyayım? Şey göndermesi falandır bu büyük ihtimalle. Bilmiyorum ben. Baba. Geliyor koş, geliyor kaç, geliyor kaç, geliyor kaç, geliyor kaç, geliyor kaç, geliyor. Ana hayatımızı siker, hayatımızı siker. Kaç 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 kaç.
Ayağını gazdan çekersen senin amına koyarım. He. Ayağını o gazdan çekme.
Jesse açsana kapıyı orospu çocuğu.
Hey, sıçıyorum man.
Jesse, bu ne amına koyayım?
Sakin ol.
Ya ne çığırıyorsun ama? Ya F'ye basınca şey. F'ye basınca parlıyor zamana koyayım. Bu nasıl flash? Yani AD'ye basmamıza da gerek yok. Şöyle dökebiliyorsun şunu. Şöyle tık kapat hemen. 270 dolar temizinden. Temiz değil de işte. <laughs> Bu ne hayatını siktiklerim bu ne? Bas bas hayatını sik.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 ana.
Senin gireceğin yere sok hayatını sikeyim senin, öyle bir giriş mi var? Şöyle amına giriş mi var? Ya ne cik cik ne cik cik ya ne cik cik, gel yanıma konuş bak. Cik cik ötüyorsun, yanıma git. Sikeceğim ha. Oo. Hemen şuradan bir saniye Walter White yapacağım ben. Payphone şey herhalde şu telefon kulübesi falan. Ha burada var.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
God damn. Good to hear your voice, buddy. Looks like our luck finally ran out. The feds have got me locked me up while I wait for a trial. Glad to hear you managed to slip out too. Though. Nasıl okunuyorsa bilmiyorum orayı. Back before I moved to Cern Flats, I used to live out there in Highland Point. Not the nice down there. Dur lan okuyamadım amına. Hayır gitti. Telefon kapanmış. Orospu evladı. İçerideyim zaten.
Ha, map varmış lan.
Allah Allah.
Ben anlamadım neden 9 ile 5 arası bizi şey yapıyor. Polis ha buradaymış. Oo, iyi güzel.
Ne oluyor lan?
Bir şey patladı. Oğlum bizim karavan patlamadı değil mi lan? Sebastian!
Neden bu götü dağıttı?
Ananı sikeyim, bizim karavan amı patladı. Ay senin ecdadın.
Amına koyacağım ya. Bisiklet.
Ben gene uzun yolu seçiyorum. Bu ne lan? There's a powerful cartel in town, the Benzies family. I figured out they will eventually be. Dur bakayım. Çek hayatını sikeyim senin, çek. Siz Walter White'ın kim olduğunu tanımamışsınız. Ananızı sikeceğim sizin. Oğlum çok güzel lan, her yere çıkabiliyorum amına koyayım. Yeni çıkan oyun ya. Hop şu elimizde tutmayalım da ama götü dağıtmayalım.
Ne oldu amına koyayım, nereye?
Bak başka uygulama kullanıyorum. O uygulama çalışmıyor. Telefonun kendi şeyini kullanıyorum.
Delireceğim ha.
He oğlum ben mal mıyım ama? Heh tamam oldu. Badım barında 120 dolara kilitliyor, 140 dolara kilitliyoruz bir ibne. Sen beni tanımıyorsun, ben seni. Çek hayatını sikeyim senin, çek. 35 mi ver? Şura. İki tohumumuza gitsem. Tık. Bak çıt. Rahat rahat olmuyor karavandaki gibi bak. Koyun herhalde bu hocayı kuş dedi. Birileri ifade veriyor bak. Oha lan iyi yaptı ha, %50 büyüttü direkt. Uyuyalım.
Ben belirsizliğe gelemiyorum da. Nasip de varsa. Bu kadar.